Tam ÖSYM'nin sevebileceği tarzda bir polinom sorusu. Px bir polinom olmak üzere bir eşitliğimiz var olduğuna göre P3'ün değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın sonuçta burada bir eşitlik var. Soldaki oluşan polinom ve sağdaki oluşan polinom nasıl eşit olabilir birbirine? Derecelerin eşit olması gerekir. Peki 3x artı 1 ve x eksi 1 polinomu kendi içinde dereceleri aynıdır ama bakın sol tarafta ben bunun karesini almışım. O zaman şu an bu ikisinin eğer ki x'li terim barındırıyorsa dereceleri eşit değildir. O zaman ben buradan şunu anlarım. Benim px polinomum x'li terim barındırmaz. Yani sabittir. Yani benim px dediğim şey aslında c gibi bir sabite eşittir. O zaman benim 3x artı 1 dediğim şey de c gibi bir sabittir. X eksi 1 dediğim şey de c gibi bir sabittir. Peki ben buradan şunu anladım artık. C kare eşittir 4c imiş. Bu eşitliği sağlayan iki farklı değer var. Birincisi c1 eşittir 0, diğeri de c2 eşittir 4. Zaten bana olabilir diyordu. O zaman hangisi olabilir? Tabii ki de 4 olabilir diyelim.